Yine bir cuma vakti sizinle karşı karşıyayız. Allahu Teala Hazretlerinin lütfu, keremi, selamı, ihsanı üzerinize olsun. Allah iki cihanda cümlenizi bahtiyar eylesin. Efendim, ben tabii hepimiz için müşterek olan bir zevkten, güzel şeyden bahsederek sözüme gireceğim. Hepimiz şu baharın gelmeye başladığı günlerde ağaçlar çiçek açarken tabii çayırları, çimenleri, çiçekleri çok severiz, seviyoruz. Efendim, edebiyatımıza girmiş çiçekler ve bahar ve çayır ve çimen e, şeyleri, e, güzellikleri, kuşların ötüşü, güllerin açışı. Ben bunun gibi bir şeyi daha seviyorum. Mesela bir e, semt pazarına gittiğim zaman orada o kadar güzel çeşitli e, gıdalar var ki, çeşitli meyveler, renk renk efendim sebzeler, yeşillikler, efendim e, tatlı güzel e, yiyecekler, Allah'ın nimetleri. Onlardan da böyle bir gül bahçesine, gülüstana girmiş gibi zevk alıyorum. Üçüncü zevk aldığım bir şey ki asıl konuşmada bahis konusu etmek istiyorum onu. Efendim, e, o da kitaplar. Ben bir eve misafir gittiğim zaman, tabii ummiyetle bizim örfümüzde, efendim, geleneğimizde kitaplar e, misafir odasında büyük dolapta o sıralanmış oluyor. Cilt cilt renkli, sırtları yaldızlı, nakışlı, güzel kitaplar. Hemen ben onların yanına gidiyorum. İsimlerine bakıyorum. Bakalım ev sahibi hangi cins kitapları almış filan diye. Sonsuz bir zevk. Son derece güzel. Adeta bir manevi efendim bahçeye girmiş gibi oluyor insan. Tabii o kitapların içine girse, o kitapların içindeki konulara dalsa o zaman çok daha güzel e, hususlar var. E, kitap e, sevgisi ve kitaplarla e, ilgilenmek, kitapları okumak bizim için son derece önemli. Tabii hepiniz duymuşsunuzdur ki e, Allahu Teala Hazretleri ilme çok e, büyük sevaplar bahşediyor ve dinimiz ilmi e, çok teşvik etmiş. E, mertebesi dini bakımdan derecesi en yüksek olan insanlar alimler. Hatta efendim şehitlerden bile üstün hakiki e, alimlerin, mürşid-i kamillerin, arif e, zatların derecesi ve ilim öğrenmek e, talebe işinde son derece önemli. İnsan ilim öğrenme yoluna girdiği zaman yaşı ne olursa olsun cennetin yoluna ayağını koymuş, orada yürümeye başlamış oluyor. Ve e, alim ve ilim E, tabii insana ilmi öğrendikten sonra öğrendiklerini uygulama mecburiyeti de var. Efendim bunların hepsi insanı cennete götüren çok büyük sevaplar kazandıran e, konular, hususlar. Onun için aziz ve sevgili dinleyicilerim, ben e, hepinize bir üniversite profesörü olarak, bir e, din, e, dini konularla ilgilenen kişi olarak, sizi seven bir kardeşiniz olarak, efendim ilimle e, çok yakından hepinizin ilgisi olmasını e, tavsiye ediyorum. E, evet, mesleğiniz değişik olabilir. E, bir başka meslek tutturmuşsunuz. Geçiminizi, hayatınızı onunla sağlıyorsunuz. Bu da çok muhterem bir davranış. Çünkü kimseye yük olmuyorsunuz. Kendiniz kazanıyorsunuz. Ortaya bir emek koyuyorsunuz. Ya da bir üretim. Bu üretim bazen bir mal şeklinde olabilir, bazen bir hizmet şeklinde olabilir. Bunların hepsi güzel. Allah'ın sevdiği ve mükafat verdiği, sevap verdiği hususlar. Ama hangi yaşta olursanız olun, hangi meslekten olursanız olun, hangi e, ihtiyaçlar içinde bulunursanız bulunun, vazgeçilmez olan bir konu var. O da hepinizin e, ilim hususunda çalışma yapmanız, e, bir şeyler öğrenmeye çalışmanız yani. Tabii bu bir şeyler öğrenmenin sınırı yok. İnsan okyanusun kenarında durduğu zaman, tabii bizde okyanus yok ama efendim Akdeniz var mesela e, Türkiye'nin güneyinde. Fakat e, şeyde Avrupa'nın batısında Atlas Okyanusu var, efendim Asya'nın doğusunda Pasifik Okyanusu var. Uçsuz bucaksız yani ilim uçsuz bucaksızdır, böyle okyanuslar gibi, ummanlar, deryalar gibi uçsuz bucaksızdır. Tabi bundan bir kısmını öğrenmek hepimiz için borç, yani farz. İlim talep etmek bütün Müslümanlar için farz, fakat efendim bir kısmını, yani mutlaka gerekli olan bazı bilgileri öğrenmek bütün insanlar için farz. Yani istisnası yok. Herkesin öğrenmesi lazım. Ev hanımı olsun, şoför olsun, bakkal olsun, tezgahtar olsun, herkesin dininin ibadet yapacak, Allah'ın varlığını bilmesine yardımcı olacak, efendim Allah'ın emirlerini bilecek kadar konularına mutlaka girmesi gerekiyor. Bu da tabii bu Akra'yı kuranlara ve çalıştıranlara ve bu, bunun gibi güzel çalışma yapan kardeşlerimize, okul açanlara, öğretim işlerinin her çeşidiyle mecmua yayınlayan, efendim çeşitli kitaplar yayınlayan kimselere gönül dolusu selamlar, teşekkürler. Bunların hepsi güzel, öğretime yardımcı olan hususlar. Galiba en kolayı da sizin bizim şu anda yaptığımız gibi kulaktan kulağa böyle radyo yayını yapmak. Fakat e, Tabii e, bu şeylerin, efendim ilmi çalışmaların mutlaka yapılması lazım. Ama ne kadar kulaktan kulağa da olsa metot, metotlu olarak etrafıyla bir konuyu bilmek için insanın önüne kitabı açması, sayfaları karıştırması ve muntazam bir şekilde okuması gerekiyor. Ben şimdi bugün burada Münih'teyim. Bir arkadaşımızın evine geldim. Hemen efendim kütüphanesinde baktım, çok güzel kitaplar var. Bir, bir cildini çektim. Niyetim İstanbul'a döner dönmez hemen o kitaptan almak ve okuyup birinci sayfasından itibaren o ciltlerini bitirmek. Şimdi mutlaka ve mutlaka e, metotlu öğrenim için kitap lazım. Hatta kitap da bazen bazı konularına insan takılır, anlayamaz diye bir hoca lazım. Bir hocanın okuttuğu kitap daha güzel. Ama bir hocanın okuttuğu kitap deyince mektep bahis konusu olduğundan, mektep bahis konusu olunca devam bahis konusu olduğundan herkes bunu yapamıyor. Yalnız herkesin evi var. Herkes akşam olduğu zaman yuvasına dönüyor. Evli evine, köylü köyüne, kuşlar efendim yuvasına dönüyorlar. İnsan çoluk çocuk çocuğu varsa onlarla baş başa kalıyor. Nihayet istirahat edeceği saate kadar önünde saatler oluyor. İşte bizim kitaplarla meşgul olup dinimizi öğreneceğimiz efendim e, zaman. Onun için hangi pozisyonda ve şartlar altında olursanız olun, efendim bu hiç olmazsa akşamın mesaiden sonraki zamanı veya sabahın mesaiye gitmeden önceki zamanı ya da gecenin, uzun gecelerin efendim bazı saatleri. Bunları mutlaka bir kitapla arkadaşlığa ayırmamız lazım. En iyi dostlardan birisi de insanın çevresinde mutlaka samimi arkadaşları vardır, sırdaşları vardır, sevgili çocukluk arkadaşları vardır ama en güzeli, en güzeli e, kitaptır. Kitapların en güzeli Kur'an-ı Kerim'dir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hadis-i şerifleridir. Nasıl olur da biz Allah'ın bize gönderdiği, bize hitabı olan, bize mektubu sayabileceğimiz Meleği Ala'dan e, efendim Allahu Teala Hazretlerinin bize gönderilmiş mektubu olan Kur'an-ı Kerim'i bilmeyelim. Nasıl olabilir? Nasıl okumayız bunu? Mutlaka Kur'an-ı Kerim'i öğrenmemiz lazım. Nasıl olur da Allah bir elçi olarak Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi gönderir de biz onun e, hadis-i şeriflerini takip etmeyiz, dinlemeyiz, araştırmayız, okumayız. Bu mümkün mü? Bir Müslüman olarak, Allah'ı seven, Allah yoluna canını vermeye razı olan insan olarak, Resulullah için gözyaşı döken, ah ne olur rüyama girse de nur cemalini görsem dediği Peygamber-i Zişanımızın hadis-i şeriflerini öğrenmemek nasıl mümkün olur? Onun için mutlaka gününüzün size uygun olan bir saatinde, evet bizim akramızı dinleyin, gerçekten çok güzel yayınlar yapıyor ve ben çok e, takdir ediyorum, Allah razı olsun diye dua ediyorum dünyanın her yerinden.
Evet, e, buna benzer daha başka eğitim imkanları var. Fakat sizin de evinizde açıp her akşam birkaç sayfasını bir konuyu detaylı olarak okuyup öğrenebileceğiniz ve çoluk çocuğunuzla hatta müzakere edeceğiniz bir kitap olması lazım. Her akşam takip ettiğiniz. O bittiği zaman bir başka kitaba geçmelisiniz. Bu Kennedy diye bir Amerikan reisi cumhuru vardı. Onun hayatıyla ilgili yazıları okumuştum gazetelerde, mecmualarda. Kennedy'ler hepsi senatör falan oldular. Yani bazı yüksek mevkilere kardeşler hepsi geldiler. Birisi de Amerika'nın reisi cumhuru olmuştu. Nasıl oldu, nasıl bir aile diye efendim dergiler yazdılar. Her akşam otoriter olan babalarının efendim huzurunda akşam yemeğinde masanın etrafında hazır olurlarmış. Yani bu aksamazmış ve çok e, güzel konular akademik bir üslup içinde, yani ciddi bir şekilde böyle masada müzakere edilirmiş. Demek ki yemek yerken bir taraftan bir eğitim oluyor. Bu eğitim tabii hem bir meseleyi müzakere eğitimi oluyor, hem de bazı bilgilerin kazanılması gibi oluyor. O bakımdan bizim de e, yani yemek ve yemekten sonra efendim e, gece veya gündüz tek başımıza veya daha güzeli çoluk çocuğumuzla, ailemizle böyle kitaplardan bir şeyler efendim okuyarak bilgimizi tamamlamak. Bir kitabın bittiğini düşünün. Mesela anlaşılır bir Türkçe ile yazılmış İlmihal kitabını okuduk, bitirdik. Ondan sonra tekrar başına geçeriz. İkinci okuyuşumuzda daha geniş ufuklarla okuruz, düşünürüz ve daha derin anlarız ve unuttuğumuz şeyleri hatırlarız. Bir kitabı böyle döne döne okumaya hatmetmek deniliyor. En güzeli Kur'an-ı Kerim'i tekrar tekrar hat, hatmetmek. Bu hatmin sebebi, faydası nedir? Tekrar olduğu zaman insanın hafızasına yerleşiyor. Onun için e, bu kitap okumayı sizlere bu cuma gününde devamlı bir sevap kaynağı olarak e, tavsiye ediyorum. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri buyuruyor ki, iki hadis-i şerifi birbiriyle mukayese ederek size anlatayım. Gadvetun fi sebilillahi evrahatun hayrun mined dünya ve ma fiha. Yani Allah yolunda insanın sabahleyin şöyle bir yola çıkması, yani neyi gerektiriyorsa çalışma, onun için yola çıkması, yani bir askeri sefer olabilir, daha başka bir çalışma olabilir. Efendim bir geri dönüş, bir gidiş geliş yani, hayrun mined dünya ve ma fiha. Dünyadan da, dünyanın içindeki her türlü nimet ve zenginliklere sahip olmaktan da daha hayırlıdır diye İmam Buhari ve Müslim rivayet etmiş. Demek ki bu hadis-i şerifi duyunca fi sebilillah, Allah yolunda hareketli bir Müslüman olmamız gerektiğini anlıyoruz. Bunun çok sevaplı olduğunu anlıyoruz. Yani dünyadan ve dünyanın içindeki her şeyden daha kıymetli olmak ne güzel bir şey.
Güzel. Bunu öğrendikten sonra tam buna paralel ve bunun arkasından bize çok güzel ufuklar açar. Bir başka hadisi şerif İmam Deylemi Abdullah İbni Abbas radıyallahu anhuma'dan rivayet etmiş. Bu ikinci hadis-i şerifte de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri buyuruyor ki el guduvvu ve ravahu fi taallumil ilm, yani ilim öğrenmek konusunda sabahleyin gitmek, akşamleyin gelmek, şöyle bir gidiş geliş, bir seyahat, hocanın huzuruna, dersin olduğu yere, medreseye, mektebe, üniversiteye, efendim Darülfünun'a bir gidiş geliş, efdalu indallah minel cihadi fi sebilillah. Allah indinde, Allah katında, Allah nazarında, Allah yolunda cihad etmekten bile daha faziletli, daha üstündür, efdaldir. O halde bu hepimiz için bir kaçırılmaz fırsat. Yani Allah yolunda cihad etmek, Bosna'da, Hersek'te, Kafkasya'da, efendim dünyanın daha başka gazetelere, savaşların olduğu yazılı yerlerinde, yani belki aç, belki susuz, belki korkular içinde, belki yaralanarak, belki kolunu bacağını kaybederek, belki düşmanın eline esir düşerek, Allah yardımcı olsun, efendim ne kadar e, meşakkatli işler, ilim öğrenmek daha faydalı. Hakikaten de ben şimdi uçağa binip de böyle dün Münih'e gelince şöyle uçağa baktım, Münih şehrine baktım, hava alanına baktım. Yani biz elhamdülillah Müslümanız, Allah'ın büyük nimetine mazharız, Allah'ın sevdiği dine, doğru inanca sahip insanlarız. Allah'ı doğru tanıyoruz. Yanlış bir inancımız ve müşriklerin, kafirlerin düşmüş olduğu yanlışlıklar içinde değiliz. Güzel bir inancımız var. Ona hamd ettim. Ama bizim bu e, kafir ve müşrik ve sapıtmış ve şaşırmış, efendim yanlış inançlara sahip insanların yanında onlardan düzen bakımından, maddi imkanlar bakımından, teknik imkanlar bakımından, temizlik bakımından geri olmamız akıl almaz bir olay. Olmaması lazım. Yani intizamın en güzeli İslam ülkelerinde olmalı. Efendim tekniğin en ilerisi İslam ülkelerinde olmalı. Çünkü Allah ilmin her çeşidine büyük sevaplar veriyor. Allah temizliği emrediyor. Allah işleri dürüst yapmayı emrediyor. Herkesin başkasına faydalı olacak, hayırlı çalışmalar yapmasını, merhametli olmasını, hakkından fazlasına el uzatmamasını, kimsenin hakkını yememesini emrediyor. Zulüm yapmamayı emrediyor. O halde teorik olarak, yani kitapta, sözde, düşüncede, aklen En ileri ülkelerin İslam ülkeleri olması lazım gelirken öyle olmaması nedir, nedendir? Tabii e, tarihi çok derin sebepler var. Bütün cihan devletleri üstümüze saldırdı. Biz mağlup düştük. Yeni toparlanıyoruz. İstiklal Harbi'nden çıktık diye çeşitli e, sebepler, haklı sebepler söylemek mümkün ama yani o düşmanlar nasıl birleştiler? Düşmanlar nasıl bizi yenebildiler? Düşmanlar nasıl bizim ülkelerimizi istila edebildiler? Tabii o zaman bunu düşündüğümüz zaman daha geriye doğru demek ki biz ilmi çalışmalarda onlar daha ileri gittiği sırada o kadar çalışmalar yapamamışız. Neticede onlar bizden üstün olmuş. İlmi çalışmaların hepsi e, aynı değil. Mesela ilmi çalışma deyince ille insanın uçak yapması, top tüfek yapması diye anlamıyorum ben. Öyle de anlaşılmaması lazım zaten. E, ilmi çalışma aynı zamanda Müslümanların arasını bulmak, Müslümanları birleştirmek, onları işbirliğine sevk etmek de bir çalışma tabii. Müslümanların kardeş gibi olması lazım, bir vücut gibi olması lazım. Bunu nasıl sağlayacağız? Amerika'da efendim kırk küsür devlet ayrı ayrı birbiriyle kuzeyli güneyli diye yıllarca çarpıştıktan sonra yolunu bulmuşlar. Amerika Birleşik Devletleri'ni kurmuşlar, birleştirmişler. Bir federal devlet kurmuşlar, bir federal polis var, bir mahalli devlet var, mahalli polis var, mahalli mahkemeler var, federal mahkeme var. Demek ki herkesin gönlünü de memnun ederek, hatırını da hoş ederek birlik ve beraberliği sağlamışlar. Avrupa, düşünebiliyor musunuz İstiklal Harbi'nde, kendi aralarındaki İkinci Dünya Harbi'nde, ben o zaman mecmualardan resimleri hatırlıyorum. Alman tankları böyle Fransız şehirlerine girmiş, evlerin üstüne tankı sürmüş, duvarı delmiş bir ucundan öbür ucuna. Tabii tanka bir şey olmuyor. Ev yıkılıp geçip gidiyor. Gökten bombalar yağıyor. Tabii onun karşılığında neticede müttefikler Amerikan desteğiyle efendim Alman şehirlerine bombalar yağdırmışlar. Her taraf harabe olmuş. Bunları ben hep e, e, resimlerini hatırlıyorum. Haftalık mecmualar gelirdi dayıma. O resimlerini hatırlıyorum. O kadar kavgadan, gürültüden sonra kalktılar, birleştiler. Bir Birleşik Avrupa meydana getirdiler. Bu bir bilimsel çalışma, güzel bir çalışma. Bu da bir şey. Yani bir uçağın havada uçması kadar e, teknolojik bir başarı bu da. Yani bu kadar düşman olan insanlar birbirlerine hıncı, kini olan insanlar nasıl oluyor da birbirleriyle ittifak yapıyorlar diye sormak lazım. Bu bir başarı. Şimdi biz e, De, Osmanlı Devleti Aliyesi olarak efendim kırk düvele hakim olmuşuz. Nice nice memleketleri adaletle yüzyıllarca idare etmişiz. Nice nice ırktan insanları kardeş olarak bayrağımızın altında gönül birliği içinde yaşatmışız. Bu bir başarı tabii, Osmanlı'nın başarısı. Şimdi niye birbirimize düşman oluyoruz? Politik düşmanlık, efendim siyasi emellerin farklılığı, Türkiye'nin bölünmesini istemeye kadar varan farklı düşünceler vesaireler. E, tabii bu da üzerinde durulması gereken, sebepleri araştırması gereken konu, önemli konulardan biri ve bunu çözümlemek de bir ilim başarısı, bilimsel bir başarı bu da. Onun için biz de tabii bu eksikliklerimizi bilimsel çalışmalardaki, sosyal bilimlerde, teknik bilimlerde, diğer bilimlerdeki çalışmalarımızın onlardan geri kalmasına bağlayabiliriz rahatlıkla. Coğrafi keşifleri onlar yaptılar. bin sekiz yüzlü yıllarda efendim Avustralya ve Okyanus adalarını onlar bulurken biz e, tanzimatla vesaireyle meşgul, birbirimizle mücadele, çeşitli efendim e, çatışmalar içinde dünyaya kapalı yaşamışız mesela. Tabii o mücadele edenlerin hepsinin tarihte veballeri var. Artık Allah ahirette onların hesabını soracak. Ama biz şimdi kendimiz kendimiz her konuda hem başta dini konu olmak üzere. Çünkü ilimlerin en yükseği dini konulardır. Dini konuların en yükseği de Allah'ı bilmektir. Yani Allah'ı bilen, yani arif olan, marifetullah'a eren, yani evliya olan bir insanın derecesi en yüksektir tabii, bunu hepimiz biliyoruz. En yüksek ilim evliya olma ilmi, Allah'ı bilme ilmi. Ondan sonra tabii namazı nasıl kılacağız, orucu nasıl tutacağız, zekatı nasıl vereceğiz, Müslümanları nasıl seveceğiz, görünen günahlar hangileri, görünmeyen günahlar hangileri, görünen ibadetler hangileri, görünen ibadet deyince mesela namaz, oruç hepimizin hatırına geliyor da efendim tefekkürün bir ibadet olduğunu bazı kimseler bilmiyor. O da bir ibadet. Sükût, tefekküre dayalı bir sükût ise o da ibadet. Efendim işte ilim bir ibadet oluyor. Onun için şu mübarek cuma gününde böyle çeşitli ülkeleri gören Evliya Çelebi gibi diğer diğer gezip de size oralardan cuma konuşmaları yapan bir kardeşiniz olarak söylüyorum. Çok önemli olduğu için söylüyorum. Çünkü uzaklardan telefonla böyle bu sıradan konuları konuşmak israf olur. Çok önemli olduğu için söylüyorum. Rica ediyorum ve sevabının çok büyük olduğunu müjdeliyorum. Her gün efendim ilminizi arttıracak bir çalışma yapın. Mutlaka ilme iki saat, üç saat ayırın. Bazen bir küçük kolej öğrencisi koca bir alemin bulmadığı bir şeyi bulabiliyor. Yani öğrencileri de teşvik ediyorum. Onların da şöyle bir bahçesinin köşesinde, evinin köşesinde özel çalışması olsun. Harıl harıl çalışsınlar.
Bir şeyler bulsunlar, icatlar yapsınlar, efendim e, bir konuda ileriye gitsinler. Kimisi olimpiyatlara, matematik olimpiyatlarına seçiliyor. Kimisi yurt dışına gidiyor. Onlarla iftihar ediyoruz. Yani dünyadaki öteki kardeşlerden, yaşıtlarından eksik değiller. Onun için ilme mutlaka zaman ayıralım ve her konuda, her konuda efendim bir şeyler öğrenmeye ve her gün ilmimizi arttırmaya gayret edelim. Bu bir ibadet. Bunun son derece büyük faydaları var, sevabı var ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bir hadis-i şerifi böyle gözümün önünde ve çok seviyorum. Hatta onu inşallah dergilerimizde bir güzel hattata yazdırarak e, şey yapalım, e, ve hediye olarak sizlere ulaştıralım. Siz de çerçeveletin, duvara asın. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri buyuruyor ki el ilmu hayatül İslam ve imadül iman. Yani ilim İslam'ın canıdır, hayatıdır. Yani ilim varsa İslam canlıdır, vardır. İlim gitmişse, cahillik gelmişse İslam ölmüştür, cansızdır demek yani. Bir de ve imadül iman. İmanın da direğidir. Ne kadar güzel buyurmuş Peygamber-i Zişanımız sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri. Yani imanın da direği. İman olmazsa yani insanın hiçbir şeyinin kıymeti yok. Ahirette çok büyük felaketlere uğrayacak. İmanın direği de ilim. Yani ilim olmayınca da demek ki doğru inanç olmuyor. Hintlilerin öküze taptığı gibi veya elleriyle yaptıkları putlara tapan insanlar gibi, Japonların güneşe taptığı gibi veyahut da efendim daha başka işte Allah oğul edindi, oğul Allah, baba Allah diye yalan, yanlış, Allah'a iftira olan sözleri söyleyenler neden söylüyorlar? Tabii imanları sakatlanmış oluyor, çok büyük günaha giriyorlar, cehenneme düşmeye hak, e, müstahak oluyorlar. Çünkü ilim imanın da direği. Yani biz mümin miyiz? Elhamdülillah müminiz. O halde imanımızın sapasağlam ayakta durması için ilme sarılmalıyız. Biz Müslüman mıyız? Elhamdülillah Müslümanız. O halde Müslümanlığımızın canlı olması için, yani canlı bir Müslümanlık nerede? Ölü bir Müslümanlık, cansız bir Müslümanlık nerede? Bir, bir ağacın bile efendim yaprakları pırıl pırıl canlı olunca bize neşe veriyor. Sararmış, solmuş böyle, kökünde bir hastalık var galiba. Efendim böyle yaprakları şey buruşmuş olunca bize hüzün veriyor. E, İslam da ilimle olduğu zaman canlanıyor. O halde muhterem ve sevgili ve aziz akra dinleyicilerim, İlme sımsıkı sarılacağız. Tabii ben size bir şeyi de hatırlatmak istiyorum. Ramazan geçti, bayram geçti. Şevval ayının ortalarındayız. Aman kendinizi kontrol edin. Ramazan'daki güzel vasıflarınız, nurlu iç hayatınız, aleminiz devam ediyor mu? Bunu kendi kendinize sorun ve kendinizi kontrol edin. Ramazan'daki halin gerilememesi lazım. Ramazan'daki haliniz gerilerse çok büyük tehlikedir ve Allah-u Teala Hazretlerinin e, Ramazan'daki ibadetlerinizi kabul etmediğine alamettir. Ramazan'daki gibi olacaksınız. Ramazan'dakinden daha güzel olacaksınız. Günden güne terakki edeceksiniz, yükseleceksiniz. İnsan-ı kamil olacaksınız. Allah-u Teala Hazretlerinin sevdiği derecelere çıkacaksınız. Onun için kendinizi kontrol edin. Ve bu Şevval ayı içinde artık yarısına yaklaşıyoruz. on üçü on dördü oldu. Efendim altı gün orucunu da tutarsanız onun da Ramazan orucuna eklenince bütün sene oruç tutmak gibi bir faydası olduğunu da hadis-i şeriflerde Peygamber Efendimiz buyurduğu için ben de size bu cuma sohbetimin sonunda onu da hatırlatayım. Altı günlük Şevval oruçlarınızı tutun, ilme sımsıkı sarılın, hem dini konuları öğrenin hem de dünyevi konuları çok güzel öğrenelim. Hiç kimseden bir eksiğimiz kalmasın. Dünyadaki bütün milletlerle yarışacak, onları geçecek bir durumumuz olsun. Allah-u Teala Hazretleri dilerim ki gönüllerinizin muratlarını versin. Önce hepinizin vücutlarına sıhhat versin, içinize huzur versin. Gönüllerinizin dileklerini dünyaya ait, ahirete ait, kendinize ait, sevdiğiniz kimselere ait dileklerinizi efendim ihsan eylesin, lütfeylesin, bahşeylesin. Cümle geçmişlerimize şu mübarek cuma gününde rahmet eylesin. Onların da kabirleri nur dolsun, ruhları rahatlansın, kabirleri cennet bahçesi olsun. Allah bize nurlu hayatlar, güzel istikballer nasip eylesin. Mutlu olarak yaşayıp huzuruna sevdiği, razı olduğu, mutlu, yüzü ak, alnı açık kullar olarak varalım sevgili kardeşlerim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.